İki keklik seke seke bizim evi yol eyledi. İki keklik seke seke bizim evi yol eyledi. Ah kuş dilinden bilmez idim, yar beni bülbül eyledi. Yar beni bülbül eyledi. Alınan mı mornan mı, altınların korunan mı? Ah istedim de vermediler, kaçırayım zorla mı? Yürü güzel yolda yürü, kıyıdan gölgeden yürü. Ah düşmanların inadına bir adım beriden yürü. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince durmaz oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, ayrılığım geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Neydi bende aradığın, arayıp bulamadığın? Ettin beni darmadağın, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Şimdi gönül viran hasta, yıllar yılı koydun yasta. Şimdi gönül viran hasta, yıllar yılı koydun yasta. Ölüm çırak ecel usta, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, canım bitildikten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına? Şimdi mi geldi aklına? Neredeydin senelerce? Evet sevgili dostlar, yedi Bölge Türkiye Televizyonu'ndan YouTube'dayız bundan böyle. YouTube'da A E C yedi Bölge Türkiye Televizyonu dediğiniz zaman izleyeceksiniz. Ama mutlaka lütfen rica ediyorum, abone olmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Eşi, dostu, akrabaları, çeliği, çocuğu hepsine abone edelim ve bol bol izleyelim ki biz de oradan naklen yayınlarımızı yap, başlatabilelim. Unutmayın, Ahmet Ece Gülesin, sizi seviyoruz, bilesin. Hoşça kalın.